Dostlarımla görüşürüyüm Şehre çıktık her gece Danışa danışa güle güle Ayşe'nin yanıyım sadece Söndürürüm telefonu Narahat hak edem olmasın sen açılır kaynıyor Bana girilir gizlice Bana girilir gizlice Yine başı değli duman Bana yaşayır her zaman Canay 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 can. Sabah olur galiba şeydir Yine başı değli duman Bana yaşayır zaman Hay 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 sabahla şeyler. Sabahla şeyler. Yay gelen de sevinir, gözeller şehir tabiat. Her sızdırmaya basıldı. Ubach der hayat. Soruşma daha hara gider. Gittiğimiz yere gider. Bu badaya Afranda bir seni isterim. Seni isterim. Vienna başı beni. Gənə başı bəni duman belə şirin gəl sənə. Sən ayda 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 şavam gəlaşəndə. Şavam gəlaşəndə. Gecə parlayıb ulduzsa, getisə gəldik qızlar. Gündə gedir yolda, bu soruşma var uldar. İstəsəm yox şəhərə, biz şərə, yaxşı qaraşdırma. Yenə elədiriz zamanlı. Biz yaxşı qaraşdırma. Yabancı hava şeydir Gecem hafıya bulup da açırım, Kalan gözler bağlı. Girişir yana, bizler müzakir, Gören kimdir Yine başı değdi duman Beni yaşır her zaman Canay cana, cana, cana. hava başı değil, duman Yaşayır her zaman Canay canay canay, canay can Cabanlık hala şeydir Cabanlık hala şeydir Cabanlık hala şeydir Bu hayatı yaşamayla bilme her anın Ne kadar sarsan ala Çok geceler ayılır Sonra pişman olarsan Seni günlerdir daha Düşmeyecektir ala Düşmeyecekti Yine başı değdir Beni hay can zaman can hay can can sabahım şeydi gene başı deniz duman Beni şehirler versama can hay can hay can hay şeydi sabahım şeydi